Herkese selam dostlar. Plant Game'e hoş geldiniz. Arthur Morgan'ın hikayesini ekranlara getirmeye devam ediyoruz. Fotoğraf görevimizle kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdi şöyle atımızı atlayalım. Önce tabii şeyde görevi de seçebiliriz. Bakalım şuradaki görevlerden Hernandez'i hallettik. Emmet Granger. Bu görevi kullanabiliriz. Şöyle fotoğrafı önce kullan diyoruz. Şimdi vatandaş bu. Evet, üstler kel, arkalar uzun bir saç. Böyle bir model. Fotoğrafın arkasını çevirelim ve okuyalım bakalım ne yazıyormuş. Emmet Granger, sapık, katil, katil, domuz meraklısı. bin sekiz yüz seksen iki Kunduz Deresi katliam görüldüğüne dair raporlar. bin sekiz yüz seksen altı Laidlaw ailesinin ortadan kaybolması ilgisi olduğuna dair söylentiler varmış. bin sekiz yüz doksan Çarp, e, ne yazıyor? Chaparral ölümleri şüpheli. bin sekiz yüz doksan dört Fosse çetesi tutuklanması görgü tanığı. bin sekiz yüz doksan beş hükümet affı neden? Belli değil. Flat Iron Gölü yakınlarında domuz çiftçisi görüşme reddedildi. Şu an bizim görüşmemizi mi reddetmiş bu? O zaman bunu indireceğiz yani. Görüşme reddedildi diyorsa. Bakalım şöyle hemen fotoğrafı yerine koyalım. Emmet Granger E G olarak haritada yeri belli olmuş. Bakalım bakalım nerede? Yine çok uzak bir yer mi acaba? Evet, haritanın bir ucundan diğer bir ucuna gideceğiz. Şuraya hemen bir işaret bırakalım. Başka bir yerde işaret varsa ki şurada var. Bir önceki görevimizden kalma. İşaretimizi attık. Şimdi atımızı atlayıp yolumuza devam ediyoruz. Oradan buraya kadar geleceğiz. Evet. Şimdi atımıza geçelim. Tabii öncelikle güzergahı belirlemek lazım. Şurada tabii ki şuradayız. Önce şu kesik işaretli yoldan gidelim. Ana yola çıkalım. Evet, şu anda soğuk bir iklimdeyiz. Karakterimizde de haliyle üşümeler olabiliyor. Şu görevi yaptıktan sonra bir şey gitmekte fayda var. Aslında e, sadece bulunduğumuz kasaba değil, yani Valentine kasabası olarak düşünmemek lazım. E, diğer kasabalarda da tabii böyle e, malzemeler illaki mevcuttur. Aslında yol üstünde bulabilirsek bir dükkana girip orada bir silah bakım malzemesi alabiliriz. Çünkü silah hakkında uyarı geliyor sürekli.
Onu artık silah bakım yağı olarak mı satarlar, başka bir şey mi olur? Diğer marketlerde, diğer dükkanlarda aynı isimli mi olur, farklı isimli mi olur? Eğer Valentine kasabasının haricinde bir dükkana uğrarsak onu orada göreceğiz zaten. Şöyle bir yol ayrımına geldik. Soldan gidebiliriz aynen. Sağ taraf çünkü yolu biraz uzatıyor. Biz soldan gidelim. Şuradan gideceğiz. Heh. Tabii her zaman için dört nala gidemiyoruz. At yorulduğu için. Hemen dinlenir dinlenmez tekrar hızlı bir şekilde ilerleyebiliriz. Yine bir yol ayrımına geldik. Hemen bakalım. Ha, burada direkt devam edeceğiz yolumuza. Karlı tepelerin üzerinden göreve doğru adım adım gidiyoruz. Şöyle bir manevra yapacağız. Bu yolları tabii ki takip etmek çok önemli. Yani direkt örnek veriyorum, haritada bir alan işaretledik. Oraya doğruca gidelim dedik. Gidemiyoruz. Önümüze bir dağ çıktığı zaman yine aynı şekilde etrafını dolanmamız gerekiyor. Ve haliyle yolumuzu aslında daha da uzatmış oluyoruz. Denedim yani, tecrübeyle sabittir. Şöyle bir bakalım. Yine de fena değil. Yani yolu yarılamasak da bayağı bir yol geldik. Şu yol ayrımına kadar bir gidelim. Orada ne yapacağımıza karar veririz.
Evet, yol ayrımına geldik. Şimdi burada ne yapabiliriz? Aslında direkt şu kesikli çizginin olduğu alandan Valentine kasabasına da gidebiliriz ama şurada bir çizgiler bitiyor. Önümüze bir dağ şeridi çıkabilir. Orada sıkıntı yaşayabiliriz. Şuradan gitsek daha iyi sanırım. Aynen, bir sonraki çizgiden şuradan Valentine kasabasına gireriz. Oradan da zaten şu güzergahı takip edip görev yerimize ulaşmış oluruz. Evet, şöyle bir durayım. Tamam. Şu buradan sola döneceğiz. Şunlara binebiliyor muyuz acaba ya? Bir denesek mi? Yabani at mı bunlar? Aslında bir yerden böyle, e, geçerken, atın yanından geçerken yandaki ata geç diye bir, e, komut almıştık. Öyle bir şey oluyor sanırım. Şu an bakalım, koşmasa aslında belki yakalayabiliriz ama binmeyi deneyebilirdik o şekilde. Şu an yine gözden kayboldu. Bunlar sanırım dediğim gibi yani yabani at olarak tanımlayabiliriz. Kullandıkça yani onu artık
Okay, boy.
ata bindikçe mutlaka bir evcilleşme süreci yaşayacaktır. Evet, bir yol ayrımına daha geldik. Şimdi buradan ne yapalım? Şöyle sağdan gidip şuradan da geçebiliriz veya soldan geçip Valentine kasabasının o, o civardan da gidebiliriz. Aynen. Biraz soldan gitsek daha mantıklı. Şu soldaki yoldan gidelim.
Evet, buraya kadar geldik. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen şuradan karşıya geçebiliriz sanırım. Öncelikle bir karşıya geçelim. Oo, bayağı derinmiş su. Allah Allah. Bir at kazası yaşadık. Ha, iyi bari. Bayılmadı. Gel çık oradan gel. Gel. Ya akıllı hayvan ya. Şurada zaten yol varmış. Biz niye hiç anlamadan dinlemeden yol atladık onu anlamadım yani. Şimdi buradan gideceğiz. Direkt şöyle karşıya geçemiyoruz anladığım kadarıyla. Burada yol gözükmüyor. Bir gideyim şöyle ama orası dağ mı? Şöyle bir yol var gibi ama varla yok arasında mı? Bakalım burası bizi nereye götürecek? Herhalde kasabaya vardık şu anda. Aynen, Valentine kasabasındayız ya. Aynen. Kasabaya geldik şu anda. Evet. Görevimize da doğru gidelim. Bu silah bakımını falan daha sonra yaparız zaten. Daha önce yapmıştık bunu, göstermiştik nasıl yapıldığını. Şimdi tekrardan bunu yapmaya gerek yok. Yola devam edeceğiz. Daha sonra sola döneceğiz. Şuradan. Şuradan da şöyle gidelim.
I don't wandering around here, friend.
Epey bir yol geldik ama daha da yol var. Şurada bir ses duydum.
Not a thing happens round here without an O'Driscoll saying so. Understand me?
Kim bunlar?
Consider this a warning.
Ha, bizi uyarıyorlar kendilerince. O Driscoll'lar burada çok fazla dolanır tarzında bir tehdit ettiler. Neyse, dua edin, şu an göreve gidiyoruz. Sizin de icabınıza bakarız yani. O günlerde gelir. Hiç kafanızı yormayın.
Şurada bir yol daha var. Oraya bakmam lazım. Aslında şöyle şuradan da gidebiliriz. Burada tren rayları gözüküyor ama ya şu aradan da gidebiliriz. Aynen şu ilerideki yoldan sağa dönelim. Şuradan gidelim. Epey bir yaklaştık ya. Şuradan dönelim. E şu anda biz kamp alanımıza geldik herhalde. Aynen. Şu an kamp alanımıza kadar geldik.
Good morning, Art.
Merhaba dostlar. Bir görevim var ya, yapıp geleceğim yani, merak etmeyin. Siz takılın kafanıza göre. Şuradaki yoldan gidelim. Atnalı Tepesi kamp alanına hoş geldiniz. Ne oluyor yine? Of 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 of. Çok kötü bir kaza geçirdik. İnşallah yeterince diriltici vardır. İyi bari. Bunu marketten almış. Ya şuradan nasıl oldu anlamadım. Atladık. Biz tren miren gelmeden direkt devam edelim biz yolumuza. Şu anda görev alanına da çok yaklaştık. Neredeyiz? E şuradayız. Tamam, şurası. Az ilerisi hemen. Biraz temkinli gitmekte fayda var. Dükkana uğradığımız zaman silah bakım yağı ile birlikte aynı zamanda bu dirilticiden de yine almak lazım. Her an böyle bir durumda ona başvurmamız gerekebilir. Şu anda kamp alanı sessiz gibi, bir saniye. Önce kuşanalım şurada. Tabii şöyle ne seçebiliriz? Bununla bir işimiz yok. Kendimize şöyle bir şu tüfeğimizi alalım. Tamam. Bu yeterli olur bizim için.
Ha, bu silahın durumu kötü diyor. E, diğer silah da aynı şekildeydi sanırım. Oraya, şuraya da onu alsak. Ha, onu şu anda alamıyorum. Şuraya alayım. Aynen şuraya alabilir miyim? Buraya alıyorum. Bakayım bunun durumu nasıl? Buna da aynısını diyecek mi? Buna aynısını demedi. Diğer silah için durumu kötü dedi. Ona bakım yapacağız. Adam şurada galiba. Aynen. Şu adam. Bakalım derdi neymiş bunun? İyice dibine kadar girdik bakalım. Selam ver diyecek herhalde. Soralım. Hey sen.
What do you want?
Ne istiyorsun?
Howdy.
Merhaba Granger, sen misin?
That's my name. My occupation, too,
Evet benim. Ve gördüğün gibi çiftlik yapıyorum.
Weren't always like that, though, were you?
Sanırım hep çiftçi değildin değil mi?
Used to be a quick draw guy.
Eskiden hızlı silah çekerdin.
You mean Jim Boy Calloway?
Yaşlı kurt Jimmy Calloway'i tanıyor musun?
Used to be.
Eskiden evet, doğru. O günler eskide kaldı.
And who might you be?
Peki ya sen kimsin?
Matter.
Önemi yok.
I need you to tell me about Jim.
Bana yaşlı kurt Jimmy'den bahsetmeni istiyorum.
Just a quote for a book.
Sadece bir kitap için bilgi.
Book.
Eski kurt Jimmy hakkında bir kitap mı? Heh. Hadi ama.
You now, look at me. I'm knee deep in hog crap.
Bana bak. Dizime kadar domuz bokuna bakmışım.
Don't mind me. You can talk while you work.
Sen işini yaparken konuşabiliriz.
I ain't talking and shoveling. Besides, a young man like you get it done in half the time.
Bizi mi çalıştıracaksın dayı?
I don't know about that.
What's to know? You interested in the old lady? You shovel this shit, I tell you some stories. You keep your hands clean, I don't give you squat.
Hadi.
God damn it.
Ya dayı şimdi
These better be some stories.
Oh, they are. Pick up the phone.
gübreyi temizle diyor.
Get out of here and stop wasting.
Ne var orada? Kürek mi var?
I'm gonna do this for you, but I don't like
Tırpan.
Jim Boy weren't nothing, you know. Me, I killed men, women, and children too. Animals. I even killed rocks. And I killed them good. I shot folks, stabbed folks,
E, nereye atıyoruz bunu?
I scalped some.
Dayı bunları alıyorsun da nereye atıyorsun? El arabasının, he, el arabasına bırakacağız.
it. Hey, let me work.
Al bakalım.
Don't know what's got into these hogs, but I know what's coming out of them.
Başka nerede var?
Bashed folks, butchered folks. I burned folks alive. Buried folks alive.
Ha, şurada bir tane gördüm.
I get it, all right? You're mean. What about Calloway?
You have no idea, girlie. Fight effeminate type like you, I'd probably have chopped your head off, stuffed you, and eaten you like a sausage.
Dayı sen kimi sucuk yapıyorsun ya?
It's only pig shit, son.
Yeter mi? Dayı tüm çiftliği bize temizlettin ya.
Get your back into it,
Alt tarafı iki bilgi vereceksin.
You gotta work for a living. Your mama should have taught you that.
Heh, bitirdik.
Now it's clean enough to eat off.
Şimdi tertemiz oldum.
Yes.
Sanırım işim bitti.
Get that barrel to the sheet rock, suppose you
O el arabasının şu gübre yığını ondan sonra işini biter. Pekala.
No shortage of shit round here. Comes from hungry hogs, no hands.
Ugh. Hell, ugh, that stinks.
Whew. <laughs>
Okay, I cleaned up your mess. Go on.
Dayı pisliği bize temizlettin.
Tell me about Galloway.
Şu Calloway'den bir bahset ya.
I said I took stories. I didn't say they'd be about him.
Don't trifle with me, old man.
Beni hafife alma ihtiyar.
You knew him. Just give me something, anything.
You making a book, you should make it about me.
Bana bir şeyler söyle hadi.
Just words is all. Give me something to say and I'll leave you alone. You owe me that.
Hey, you be careful. Killer like me, it don't take much to end up on the end of my knife. One time, I...
You know what? I don't think you were anything at all. Just a crazy old man.
I ain't a killer. Well, you'd already be hog feed. I hadn't made a deal with the Federals, got this farm.
This is your last chance, Mister Granger. Give me a quote for the book.
Hey, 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 you don't, you don't ain't no man of peace, no government witness.
Galloway said you was full of piss, but he didn't tell me the half of it.
Oğlum arkanı dönme, arkanı dönme.
I'll meet you to talk you doing. You ain't worth my time. I, I got too much to lose.
Too much to lose? Well, seeing as I cleaned up this pigsty, I figure I'm in my rights to wreck you. Let's see.
You don't want to do that? You walk away right now.
Well, well. All I wanted was a quote.
You don't know who you're trifling with. That's my stick.
Gübre deposuna dinamiti yerleştireceğiz. Şurası mı? Hadi bakalım.
Go.
Biz bilgi istedik mi o bilgiyi vereceksin dayı. Öyle pisliği temizledim ondan sonra da yan çizmek yok.
No.
Al. Hadi bakalım. Temizlersin şimdi. Kendi üstünden başla işte. Heh, ne oldu? İyi mi oldu şimdi yani?
You just took yourself a regular shit shower, Mister Granger.
Ee, pisliğin içine battın işte böyle.
You earned yourself a killing. And I'm gonna enjoy it now. Draw. It's gonna be the last thing you do.
Aha.
Geçmiş olsun birader. Oğlum yağ, önce bir yağmalayak şunu. Ne var üstünde? yirmi sekiz sent mi? Dolar değil herhalde. Sent vardı. Şimdi bizim fotoğraf makinemiz nerede? Şurada mıydı? Atın yanına mı gitmemiz lazım? Ha dur, eşyalara bakacağız. Burada değil. Şurada. Heh. Gülümse dayı. Evet. Emmet Granger görevini tamamladık dostlar. Granger altı patları için Falcon altı patlarını bırak diyor. Ya gerek yok. Şimdi buna bir bakayım mı? Çok da önemli değil ya. Altı patlar zaten ne esprisi olacak. Ha bu niye böyle ekranda şimdi e, haritada altın renginde, sarı renginde yanıyor. Bir bakayım. Bıraktığımda diğer ya diğer silah da aynı zaten. E, ya ikisini birden alamıyorum. Birini alacağım. Şu mısır mı bunlar? Onları alamıyor muyuz? Şu tarafa bir bakayım. Ha, bunu alamadık. Şu ne? Bunu yiyecek miydi acaba? Biz yemeyiz ya. Bu adamın elinden bir şey yenir mi arkadaş? Hiçbir şey yenmez. Şu tavuklar falan yenmiyor mu ya? Bir tane vursam mı ki acaba? Vallahi dur, bir tane tavuk vuracağım şimdi. Az kaldı. Dur. Ok var mı? Şu fırlatma bıçağıyla bir fırlatayım mı? Dur bakayım. Bakayım yenecek mi? Ana! Yeniyor ha. Şu tavuğu bir yüzeyim de. Pişirebilirsem şurada bir yiyeyim onu. Dominik tavuğu. Ulan Amerika kıtasını, gerçi Dominik yakın Amerika kıtasına da. Al bakalım şunu. Şurada bir pişirsem ben bu tavuğu. Nasıl olur? Şimdi kamp ateşi burada yakamıyor muyuz? Issız yerlerde dinlenmede olan, olanak sağlar. Burası ıssız yer olarak geçmiyor sanırım. Şöyle bir, biraz kenarlara gitsem ıssız sayılır mı acaba? Şurası fena değil. Olur mu burası? Burayı da ıssızdan saymadı.
Şu tavuğu yesem iyi olurdu da. Şimdi çok uzaklaşmakta mantık var mı bilmiyorum. Buralar çok ıssız yerler değil yani. Buralarda ne, nereye kadar gideceğim de ıssız sayacak acaba? Bir, bir de şurada bakayım. Ha, şurası oldu bak. Şimdi acaba bu sırtımdaki tavuğu direkt indirecek mi yok mu olacak? Onu merak ediyorum. Şu anda tavuk gözükmüyor piyasada. Pişir diyelim. Bakalım tavuk var mı? Herhalde yok. Sade tombul kuş, kaliteli sığır, sade lifli et, av eti, geyik eti. Tavuğu göremedim. Neyse biz şunu bir sade at evi, e, av eti diyor. Onu bir pişirelim. Onu bir afiyetle yiyelim şöyle. Ye bakalım. Afiyet olsun. Tamam birader. Şöyle pardon. Ayrılalım. Kampımızı kapatalım. Şöyle bir söndürelim burayı. Ateşi bir söndürelim. Yolumuza devam edelim. Kampı kaldır diyoruz. Evet. Her kamp ateşinden sonra bunu mutlaka yapıyoruz. Yaktığımız ateşi söndürüyoruz. Ondan sonra işimize gücümüze bakıyoruz. Hemen haritadan şu işaretlediğimiz alanı kaldıralım dostlar. Evet kıymetli dostlar. Bu bölümümüzde de bir fotoğraf görevi daha tamamlamış olduk. Önümüzdeki bölümde Arthur Morgan'la yolumuza devam ederken tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.